Aslında kötü anıları zihninizden komutla silebilirsiniz. İşte sırrı: beyniniz anılarınızı fiziksel nesnelerle bağlantılar. Nesneyi yok ettiğinizde anı da kaybolmaya başlar. Bu beyin fonksiyonunu kullanarak istediğiniz herhangi bir anıyı kolayca silebilirsiniz. Mesela şunu yapabilirsiniz. Anıyla ilgili her detayı bir kağıda yazın. Şimdi onu yakın, kül oluşunu izleyin ve şöyle deyin: "Artık bitti." Bu beyninizi kandırarak anıyı kağıtla bağlamaya, sonra da yakarak anıyı yok etmeye yarar. Bu gücü akıllıca kullanın. Bize katılın ve güçlü olmayı öğrenin.